Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Balıkesir'de deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan üç nokta sekiz açıklanırken depremin ise yerin yedi buçuk kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildiği yapılan açıklamalarda. Balıkesir Yeşiller'e bir kilometre, Ataköy'e iki kilometre, Çakıllık'a iki buçuk kilometre, Bereketli'ye dört kilometre, Konakpınar'a dört buçuk kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Balıkesir'e hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.